Yani günümüzde bir takım hocalar görüyorsunuz değil mi şimdi? Ya işte bidat ehlinin iyi tarafını alırız, kötü tarafını atarız filan diye konuşuyorlar gevşek gevşek. Bakın dikkat edin, bunlar ehli sünnet hassasiyeti zayıf veya hiç olmayan tiplerdir. Bak adam ehli sünnet olup olmaması da önemli değil. Böyle söylüyorsa bir problem var. Burada ehli sünnet hassasiyetinde bir zayıflık var. Anladın? Bu başlı başına problem. Yani vücudun hastalıklara karşı zayıf olması başlı başına bir problem ya. Aynı öyle düşünün işte. Yani her an hasta, şimdi hasta olmasan da her an hasta olabilirsin demektir. Bu kadar tehlikelidir. Bu bile bir hastalıktır aslında. Yani iyi tarafını alırız, kötü tarafını atarız işte bidat ehlinin. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ehli sünnette. Haberiniz olsun. Bak Allah Zülcelali bu adamların bidat ehlinin iyi tarafını almış, kötü tarafını atmış mı? Ulan Allah Zülcelal'in yapmadığını ben nasıl yapabiliyorum ya? Ya ben bu adamın iyi tarafını alayım, kötü tarafını... Hangi ayetten hadisten delil gösterirsin bana? İyi tarafını alırız, bidat ehlinin kötü tarafını atarız derken ağzı böyle domalan tipler var. Şimdi ağzımı bozdurmayın da benim. Hangi, bak ben kaç tane ayetle hadisle anlatırım sana bunu. Kaç türlü delille anlatırım bu arada. O bana bir tane delil getirsin. İyi, bidat ehlinin iyi tarafı alınır, kötü tarafı at. Yok öyle bir şey. Bak Allah Zülcelal'i almamış diyorum. Bak Abdullah İbni Ömer Hazretleri'ni gördünüz. Yani ben ondan beriyim, o benden beri, bizim bir bağımız yok diyor yani. Dikkat et. Şöyle mi demiş? Muhammed el-Cüheyni'nin iyi tarafını al, kötü tarafını at. Yani o da bizim kardeşimiz. Böyle mi demiş lan?
Evet.
Komple kesmiş atmış değil mi? Bidat ehline tavır budur oğlum. Haberiniz olsun. Bazen böyle konuşurken görürsünüz işte. Bidat ehlinin iyi tarafını al, kötü tarafını at. Ulan adam zaten bidat ehli, bak buradaki saçmalığın biri bin. Öyle söyleyeyim. Ulan bidat ehlinin iyi tarafını kötü tarafını biliyorsan. Daha doğrusu bir adamın iyi tarafını kötü tarafını biliyorsan senin o adamdan alacağın ilmi söylesene bana. Bak bu anlattıkları iyi, bak bu anlattıkları kötü. Ulan sen bilmişsin zaten, oradan bir ilim almıyorsun ki. Ve hani onu biliyorsan zaten onu alma, sen anlat zaten. Doğrusunu biliyorsun değil mi? Gerek yok. Bidat ehlinin iyi tarafını al, kötü tarafını at. Böyle bir mantık yok. Talebeyi böyle gönderiyorsan o da ayrı bir sıkıntı. Bu da şuna benzer. Çocuğu okula yazdırıyorsun. Hocaya diyorsun ki yani annesi babası çocuğu okula yazdırıyor. Evladım diyor, hocanın söylediklerinin iyi tarafını al, kötü tarafını at. Ulan çocuk bunu nasıl yapacak? Aptallıkları anlıyor musunuz? Yani bu kadar gevşek böyle İslam anlatıcıları var günümüz. Din anlatıcıları. Hangi din olduğu bile belli değil. Din anlatıcısı. Neyse. Ne oluyor böylece? Bakın dikkat edin. Ehl-i sünnet hassasiyeti zayıf tipler bir kapı açıyor, fark ettiniz mi? Bidat ehlinden ilim öğrenmeye kapı açmış oluyor. Halbuki bu neye dönecek? Kıyamet alameti işte. Bunların hepsi böyle böyle gerçekleşiyor. Hadis-i şerifi hatırlayın. Bidat ehlinden ilim öğrenmeye çalışmak kıyamet alametlerinden de değil mi?
Kıyamet
İşte bu kapıyı açanlar ehl-i sünnet hassasiyeti zayıf veya bozuk tipler. Haberiniz olsun. Daha kötüsü de şu, sen şimdi o adamdan ilim öğreniyorsun ya, bidat ehlinden ilim öğrenmeye gidiyorsun. Yani şimdi ilim öğrendiğin adama da bir hürmet edersin, saygı gösterirsin. Men vakkara sahibi bidatin fakat e'ane ala hedmil İslam. Bidat sahibine hürmet eden İslam'ı yıkmaya yardım etmiş olur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor.
İslamiyet'i
Durumları görüyorsunuz zaten. Bu kapıları açan kim? İşte ehl-i sünnet hassasiyeti zayıf tipler. Normal şartlarda bidat ehline soruyorum, fıkhen selam verilir mi?
verilmez.
Verilmez.
Adam hastalansa ziyaretine gidilir mi?
Hayır.
Ölse cenazesi kılınır mı bidat ehlinin?
Hayır.
Kılınmaz. Ulan bidat ehlinden birisi öldüğünde İslam'da bir fetih vuku bulmuş gibidir. Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. Yani şöyle, onun fitnesinden ümmet kurtulmuştur. Firavun ölünce Hz. Musa aleyhisselam ve yanındaki Müslümanlar nasıl Firavun'un fitnesinden kurtuldu? Aynı öyledir. Bir bidat ehli öldüğünde böyle oluyor İslam'da. Bu adamın cenazesine mi gidip Firavun'un cenazesi kılınır mı lan mesela, anlıyorsunuz değil mi? Firavun gerçi kafir de bidat ehli de İslam o kadar, hatta Firavun'dan çok daha zararlıdır bidat ehli. Hatırlayın. Bir bidat şeytanı bin İslam düşmanından daha zararlıdır diyordum. Çünkü birisi içeride, öteki dışarıda. Dışarıdakine tedbir alırsın, içeridekine ne yapacaksın? Anlat anlat anlatamıyorsun işte.